Kahve birçok kişinin vazgeçilmez içeceği. Hatta güne kahveyle başlayanların sayısı bir hayli fazla. Peki siz kahvenizi nasıl içersiniz? Sade mi, şekerli mi ya da kremalı mı? Çünkü bu seçenekler erken ölüm riskini etkiliyor. Peki nasıl? Gelin haberimizde izleyelim.
Kimi sade, kimi şekerli, kimisi ise sütlü tercih ediyor kahvesini. Peki sade kahvenin ölüm riskini azalttığını biliyor muydunuz? Bunu biz değil, araştırma söylüyor.
Bu ilginç araştırma Amerika'daki Tufts Üniversitesi'nden. Araştırmaya yirmi yaş ve üzeri kırk altı bin üç yüz yirmi iki katılımcı katıldı. Yaklaşık on yıl sürdü. Çalışmada günlük kahve tüketiminin erken ölüm riskini yüzde on yediye kadar azaltabileceği ortaya çıktı. Ancak bu bulgu kahve en basit haliyle tüketildiğinde geçerli. Yani kahve sade ve katkısız olmalı.
Kahvenin özellikle e, şekersiz ve sütsüz tüketilmesini, yani sade olarak tüketilmesini öneriyoruz.
En önemli etki günde iki üç fincan içenlerde görüldü. Hatta bir fincandan az içmek bile yüzde on birlik bir riski azaltıyor.
Bu içeriğinden dolayı e, genel olarak ölümleri yüzde on yedi civarında azalttığı görülmüş yapılan araştırmalarda.
Uzmanlarsa katkısız Türk kahvesinin daha faydalı olduğunu belirtiyor. Zira vücutta iltihaplanmayı azaltıyor, insülin direncini düzeltiyor, hücresel yaşlanmayı yavaşlatıyor, metabolizmayı hızlandırıyor ve bazı hastalıklara karşı koruyor. Yani sade kahve uzun vadede vücuda sağlıklı katkı sağlıyor.
İçerindeki klorojenik asit ve polifenoller vücutta yaşlanmayı geciktirici, yaşlanmayı önleyici, şeker metabolizmasını düzenleyici, vücutta birçok reaksiyonu düzeltici etkileri vardır.
Bu yüzden uzmanlar uyarıyor, tatlı ve köpüklü kahveden uzak durun diyor. Çünkü tatlandırıcı, krema ya da aromalı şuruplar eklendiğinde olumlu etkileri azaltıyor. Hatta zararlı hale geliyor.
Burada kahvenin ne kadar içileceği de söz konusu. Günde iki ile dört tane en fazla içmeliyiz. Daha fazla içtiğimiz zaman çarpıntı, tansiyon gibi şikayetlere sebep olabiliyor.